Yani o
Mahalleden arkadaşım e, başlattı beni yani öyle diyebilirim.
monopalet.
<laughs> Aynen öyle.
Monopalet şu deniz kızı gibi yüzdüğün. Yerde geçtiği için de hani böyle kirleniyorsun, hani tozlanıyorsun.
Hıı. Hıı. Sen şeyi biliyor musun? Eee, şan opera eğitimi alanlara eskrim dersi verildiğini. Tabii bizim eskrim derslerimiz vardı.
Aa, niye?
E, beden esnekliği ve denge, sahne duruşu.
Tekvando'yu sıkıldığım için bırakmıştım ya.
Bir de ne yaptım dedin?
Aikido.
Aikido.
Aikido'yu inanılmaz.
A, Aikido çok iyi ama ya.
Aikido dans gibiydi. Tango yaptım biliyorsun zaten.
Hı hı, biliyorum.
Aikido ile böyle hani Aikido ve tangoyu böyle karşılaştıran şeyler var.
Hımm.
Video içerikleri var biliyor musun? Hani inanılmaz.
Ama Aikido çok estetik bence ya.
Çok. Ve
Ve beden esnekliğini de çok arttıran bir şey.
beden esnekliği ve bir şey de var. Mesela şimdi tekvando, karate de öyle. Çok müsabık ve daha sportif sporlar. Yani müsabaka yapmak için düzenlenmiş ve e, kabul edilmiş sporlar.
Hıı. Hıı.
E, ve, ve pratiği de öyle.
Hıı.
Ama e, Aikido öyle değil. Hani Aikido, Aikido'nun müsabakası yok. Hani Aikido müsabakası diye bir şey yok.
Hıı. Tabii, tabii.
Aikido'da tekniğini yani bir tarafıyla öyle.
Daha felsefesi olan bir şey böyle sanki. Bana öyle geliyor, bilmiyorum, çok bildiğimden konuşmuyorum.
Eğer eğer hani o gözle bakarsan şey gibi hani pilates, yoga gibi. Hani felsefesine bakarsan kesinlikle çok şey var konuşulacak ama e, özellikle Aikido'da e, bir hareketi sürekli yapıyorsun aslında.
Hıı. Hı hı.
Yani yeni hareketler öğreniyorsun ama hepsi birbirine çok benziyor.
Hıı.
Ama hareketi yaptıkça daha iyi yapmaya odaklanıyorsun.
Hı hı.
Böyle kend, gerçek anlamda kendinle e, hani yarıştım değil mi ama kendini geliştirmek üzere çalıştığın bir spor. Ve hep beraber çalıştığın biri var.
Hıı.
Hani o seni yere atıyor, sen onu yere atıyorsun.
Hı hı.
E, beraber egzersiz yaparken. E, çok keyifliydi ya. Ben hani o böyle yere düşür, düşürülüyor olmak, hani işte fırlatılıyor, atılıyor olmaktan da keyif alıyordum.
Hıı. Ha.
Hani o şeyin bir kısmı yani. Hani o tabii ki onu o sırada öğreniyorsun.
Sen nasıl düşmen gerektiğini de biliyorsundur o zaman. A, çok acayip.
Çok şey çok güzeldi. Yani o e, böyle şey çok güzel terliyorsun. Yani şey anlamında böyle hani o e, yerde geçtiği için de hani böyle kirleniyorsun.
Hıı. Hıı.
Hani tozlanıyorsun.
Hıı.
E, çok çok
Sen şeyi biliyor musun? Eee, şan opera eğitimi alanlara eskrim dersi verildiğini. Tabii bizim eskrim derslerimiz vardı.
aa, niye?
E, beden esnekliği ve denge, sahne duruşu.
Peki rutin alıyor yani tüm ya ama
Hayır, bir, bir dönem işte. Bir dönem.
peki bu dünyada olan bir şey mi yani? Hani
Tabii. Tabii.
ilginç. Sen şimdi az önce şey deyince e, videonun başında yoktu. Hani ilginç iki tane spor yapıyorum demiştin ya, şimdi biraz sonra paylaşırız onu.
Hı hı.
İlginç iki tane spor yapıyorum dediğinde aklıma benim acaba böyle eskrim gibi bir şey mi gelecek?
Evet.
Yani aklıma zaten ilginç bir spor yapıyorum dediğinde bir eskrim geldi.
Hı. Evet. Hı hı.
Öbürü de şu şey e, şey neydi?
O üniversitedeydi.
Şu e, hayırdır onlara gelmeyelim.
Monopalet.
Seninkileri söyleme dur.
Hangisi? Ha, dur.
Biraz merak etsinler. E, şu Nordik ülkelerinde oynanan e, taşları fırlatıp önünü fırçaladıkları Curling. Curling.
Hımm.
Curling. Curling gelmek. Hani acaba curling kim oynadı diye ama <laughs> ama bunlar da bence ilginç.
<laughs>
Neydi?
Evet.
Hangi sporları yapmıştın?
Monopalet ve sualtı ragbisi yaptım. Lisanslıydım.
Monopalet şu deniz kızı gibi yüzdüğün, değil mi?
Evet, böyle dolfin yüzüyorsun. Tek bir palet, çift ayak, e, maske takıyorsun ve şnorkelin yandan değil, hızını kesmemesi için böyle fil hortumu gibi önden.
Ön. Peki ne kadar yüz...
Ve böyle yüzüyorsun.
İnanılmaz ya.
Ya bayağı dört yüz metre falan maksimum.
Ne, nasıl oldu da sen böyle bir... Yani şey herhalde şöyle olmadı işte. Ya ben monopalet yüzmeye karar verdim ya gibi bir hayata bak.
<laughs> Yok ya, e, ben zaten çocukluğumdan beri hep denizde geçtiğim için hayat böyle babam tekne, işte modalılık, sürekli denize çıkmak vesaire.
Hmm.
E, vardı bizim e, hep yüzme hayatımızda.
Ama monopalet var mıydı monopalet?
Hayır canım, yani şey işte Kadıköylülükten yine Kızıltoprak Yelken'de yüzdüm lisanslı.
Yani
Orada e, benim bir arkadaşımın annesi antrenörlük yapıyordu. Sen gel bakayım dedi, öyle başladı.
yani şey mi? Ee, ne o?
Mahalleden arkadaşım e, başlattı beni yani öyle diyebilirim.
Monopaleti.
<laughs> Aynen öyle.
Çok iyi ya. Peki şey? Su altı rugby'si.
O da aynı yerde. Yani e, iki ayrı antrenör çalıştırıyordu ama aynı çatı altında, o Yelken Kulübü çatısı altında. E, o da böyle su altı basketbolu.
Bize nefesini tutan adam lazım dediler, seni çağırdılar.
Ha, aynen öyle. Ben nefesimi iyi tutabildiğimi orada gördüm yani işte dalışlar vesaireler. Dalarak yani şey daha doğrusu havuzun dibinde bizi oturtarak böyle belimize küçük küçük kurşunlar bağlayarak böyle e, nefes açma çalışmaları yaptırıyorlardı.
Wow.
Çünkü gerekiyor. Sualtı ragbisinde tamam nefesin bittiği zaman çıkıp tekrar nefes alıp hiç vakit kaybetmeden tekrar suyun dibine dalıp o da böyle bir buçuk metre, iki metreye yakın bir havuz derinliği hayal et. E, o derinlikte oynuyorsun. Yani zaten basıncın da bir şey yok, o basınca alışıyorsun ama e, nefesini yani çok hızlı bir şekilde hareket ederken o topu potaya atmaya çalışırken aynen öyle.
Evet, evet, evet. Aynen, oradaki problem nefesini sadece tutmak değil yani. Ağırlıkla aşağı iniyorsun ve hareketsiz kalmıyorsun yani. Bir yandan da bir topun gelmesini engelliyorsun veya gönderiyorsun.
Evet evet. Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ve o sırada nefesini çok kontrollü, çok idareli bir şekilde kullanmak zorundasın.
İnanılmaz ya. Çok çok güzel ya.
Çok acayip.
Çok.
Yani belki şu an e, şarkıcılığımdaki bu iyi nefes <laughs> kullanışımı da oraya borçluyumdur, bilmiyorum. Gerçi kendimi bildim bileli şarkı söylüyorum ama.
Yani yani e, tabii şarkı söylerken nefesi tutma becerisi değil, nefesi e, kontrollü verme becerisi aslında ön planda. Yani aslında orada nefesi e, ne kadar istediğin gibi verebildiğin daha önemli hale geliyor şeyde, şarkı söylemekte.
Şöyle.
E, ama mutlaka katkısı vardır. Yani bence e, yani ben bir şekilde öğrendiğimiz becerilerin hepsinin işte o Slumdog Millionaire'deki gibi bir yerde karşımıza bir fırsat olarak veya bir e, bir avantaj olarak çıktığına inanıyorum.
Evet. Hmm. Evet.
E, o yüzden de eminim karşına çıkıyordur.
Hı hı.
Mutlaka etkisi oluyordur. E, hani benim tekvando aikido geçmişimin nasıl bir katkısı var bilmiyorum.
Hı.
E, hekimliğimle ilgili ama belki başka bir yerde başka bir şey olarak karşıma çıkar.
Hı. <chuckles>
Düşünsen de bayağı bir emek aslında yani. Sen de yıllarca vermişsin yani.
Kesinlikle öyle.
Hani o çocukken verdiğim bu emek tabii e, hayatında bir şeye dönüşmemişse hani güzel bir nokta olarak kalıyor. İşte az önce konuşmaya başlarken söylediğimiz gibi hani bir fun fact olarak kalıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
E, ama şey e, bir yerlerle de bir şeylerle de ilişkili yani büyük ihtimalle.
Evet. Ben bu şarkıcılıkla ilgili ve nefesle ilgili olan kısma şöyle küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Emm, evet, nefesi nasıl ve ne yetkinlikle kullandığın çok önemli ama nefesi nasıl aldığın da çok önemli.
Hmm. Şarkı söylerken mi?
Kesinlikle.
Nasıl? Ya mesela günlük hayatta evet diyafram nefesi <clears throat> e, daha sağlıklı konuşmak, daha sağlıklı sesi idare etmek için önemli ama şarkı söylerken o biraz daha performansa dayalı bir şey. Yani orada nasıl nefes aldığı nasıl etkiliyor? Yani sahnede sen ona dikkat edebiliyor musun?
Şöyle, yani, eee, sadece burun nefesi almıyorsun tabii şarkı söylerken.
Hı.
Şarkının temposu hızlıysa ağızdan da bizim kaçak nefes diye tabir ettiğimiz, hani, şu elinde mikrofon, eee, hareketli bir şekilde sahnede şarkı söylüyorsun ve diye böyle, hani, saniyenin de yarısı diyeyim, küçücük nefesler.
Mutlaka. Ha, ha. Hı.
O küçücük bir nefes bütün bir line'ı, tek bir müzik cümlesini, yani atıyorum kıtalardan oluşuyor diyelim, hani dört satır bir kıtadır ya <chuckles> ilkokulda öğrendiğimiz bilgiler.
Hı. Evet, evet, evet.
Yani şiir gibi düşünürsen o şiirin ilk satırı yarım saniyelik bir nefesle çok rahat bir şekilde söylenebiliyor. Eğer nefesini ekonomik bir şekilde kullanmayı biliyorsan.
Hı.
Bu da tabii ki teknik beceri gerektiriyor ve sürekli sürekli tekrar ve sürekli şarkı söylemen ve aynı şarkı üzerinde pratik yapman demek.
İşte bu bence e, az önce verdiğin aslında örnekle ilişkili, ilişkili bir şey. E, yani nasıl size işte o küçük e, kurşunları takıp daha uzun süre kalmanızı yavaş yavaş sağlıyorlarsa bu, bu böyle bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, ve az önce çok ilginç bir şey söyledin.
Evet, evet.
Bence o Aikido'da da vardı. İşte pek çok sporda var. İşte spor geçmişiyle belki bunu ilişkilendirmek o anlamda anlamda. E, her ne kadar böyle şarkı söylemek, sesi kullanmak çok şey gibi, böyle çok sanat, tırnak içinde çok sanatsal olsa da e, yarattığı etki öyle ama diğer taraftan da çok sportif bir faaliyet. Bir tarafıyla da o yüzden sporla çok ilişkili.
Kesinlikle. E, bize vokal atlet diyorlar ya o yüzden.
O yüzden de aynen öyle. Bence çok doğru bir tabir.
Hı hı.
Doğan Cem'in kulakları çınlasın. O da hep böyle ses telinden bahsederken ses teli kası ifadesini kullanıyor.
Hımm, ses kası der, evet.
Evet, ses kası der. Hani ondan onu, onu söylediğim zaman hep e, kulaklarını çınlatırım onun.
Hı hı. Hı hı.
E, hakikaten de ses teli ve boğazımızdaki diğer kasların hepsi bir sportif bir performans yapmamızı sağlıyor. Ve her sportif performans aynı hareketi tekrarla yaptığınızda daha ekonomik ve daha e, pratik hale geliyor. Hani beyin için onu yapmak da daha kolay hale geliyor.
Hı hı.
Kişinin hani o yüzden evet bazıları çok yetenekli. Yani, yani bir şarkıyı mırıldanıyorsun, duyuyor ve söylemeye başlıyor. Süper. Hani bu, bu bir yetenek olarak güzel. İşte hani ben işte parmağımın ucunda top çevirebiliyorum. Bu benim ama iyi basket oynamamı sağlamıyor gibi bir şey bu yani.
Hı hı.
Hani evet parmağın ucunda bazı insanlar çok güzel top çeviriyor. Çok yetenekliler. Ama şarkıyı güzel söyleyebilmek için, basketi güzel oynayabilmek için, suyun altında uzun kalabilmek için egzersiz yapmak gerekiyor.
<chuckles> Hı hı. Düzenli ve sürekli pratik.
Aynı şeyi, aynı şeyi tekrar tekrar söylemek gerekiyor. Bu yüzden repertuar diye bir şey var. Değil mi? Yani o yüzden aynı şeyi senin iyi söylediğin, cebinde hazır olan bazı şarkılar var. O yüzden e, hani Türkiye'de çok daha az var bu. E, senin de hani yabancı e, şeylerin, öğrencilerin olduğunu bildiğim için bunu söylüyorum. Yani normalde aslında her ses sanatçısının E, kendini beraber çalışmakta destek olan bir vokal koça bu yüzden ihtiyacı var. Yani hani bu bir ses eğitmeni değil. Hani eğitim almıyorsun. Biri sana koçluk yapıyor. Nasıl hani ben yıllarca spor yapmış olmama rağmen işte bana bir P T destek oluyor ve bir şekilde bana spor yapmamda bana koçluk yapıyorsa birinin de senin şarkı söylemene, seni bunu bir daha söyle, hadi bir daha söyle, bak burası çok iyi olmadı, burayı daha iyi yapabilirsin demeye ihtiyacı var.
Evet.
Yani Türkiye'de çok az kişinin, çok az ses sanatçısının vokal koçu var.
Kesinlikle öyle. Evet, maalesef.
Ee, yani keşke daha fazla olsa. Bence bu var olan pek çok, e, özellikle hani, e, hani genç, çok kariyerinin başındaki kişiler zaten hani bir şekilde eğitim alıyor. Onların çok ihtiyacı olmuyor.
Hı hı.
Kariyerinin böyle üst seviyelerinde olan kişiler ya bu konuda şanslı bir bilinci var var ya da zaten hani belli bir artık beceriye ulaşmış, çok az ihtiyaç duyar hale gelmiş.
Hı hı.
Ama orta kısımda olanlar, yani ben daha kariyerimin orta kısımlarındayım, bir şeyler öğrendim ama daha iyi olmak istiyorum diyenlerin en çok ihtiyaç olduğu şey bence bu.
Hı hı.
Yani beraber çalıştıkları vokal koç.
Evet.
Yani pardon, hani bu senin alanın, ben <laughs> atıp tutuyorum ama hani bunu hastalarımdan gözlemliyorum.
<chuckles> Estağfurullah.
Yani o vokal koçu olan kişilerin nasıl böyle çok daha e, iyi sağlık düzeyinde olduğunu, iyi gidişata sahip olduğunu, hatalar yapmadıklarını ses sağlığı açısından, yani fazla, seslerine fazla yüklenmediklerini görüyorum.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Evet.
Şöyle, yani bana bir, eee, ben şu an ağırlıklı olarak aslında biraz vokal koçluğuna döndüm.
Hı.
Eee, tabii ki hani ses eğitimi, ses terapisi veriyorum ama, eee, bana çok fazla pop ve rock söyleyen solist geliyor. Eee, yurt içi, yurt dışı hem online hem birebir yüz yüze destek veriyorum. Ve, emm, dediğin gibi ben aslında onlara şey oturtmaya çalışıyorum. Yani kendi kendinize yapabileceğiniz ve kendi kendinize, ses telinize, ses kasınıza, bedeninize, nefesinize, sesinize zarar vermeden tam aksi hani fayda sağlayabilecek ve her gün rahatlıkla bedeni, sesi ve nefesi ısıtabileceğiniz pratikler ve bunları alışkanlık haline getirecek şekilde vermeye çalışıyorum diyorum ve öyle bir program uyguluyorum. Böyle birkaç aşamadan oluşan ve, e, gerçekten böyle çok dedike bir şekilde çalışan öğrencilerim var ve bunlar tabii yaş ortalaması yüksek insanlar.
Evet.
Yani böyle, e, tabii ki hani yirmi yirmi beş yaşında insan da var ama daha hani zaten, e, otuz beş kırklarında olan, e, sadece bu işi yapan, yani sahneye çıkan ve sadece solistlik yapan da var ama ayrıca başka bir mesleği olan ama bu işi hobi amaçlının da üzerine biraz daha çıkarmış, kendi ekibini kurmuş, e, yurt dışında sahne alan, farklı Türk gecelerinde sahne alan filan öğrencilerim var.
otuz beş kırklarında belki daha fazla.
Dolayısıyla yani orada kendi organizasyonlarını yapan insanlar ve gerçekten inanılmaz disiplinliler. Yani iki senedir çalıştığım bir öğrencim var mesela.
Bahsetmiştim sana daha önce. Haftada iki gün ders yapıyoruz ve bu hanım e, inanılmaz disiplinli. Her gün benim ona gösterdiğim egzersizler dışında bana mesela hocam ben böyle bir şey buldum, bunu çalışabilir miyim? Ya da ben bunu tek başıma çalışmayayım, bunu bana derste gösterir misiniz?
Çok iyi.
Sizce e, bizim bunu çalışmamız uygun mudur diye hani böyle benden hani deyim yerindeyse icazet alıp ondan sonra ben diyorum ki aa evet çok güzel egzersizmiş, tabii ki yapabiliriz deyip egzersizi e, dersin işte hani ses ısıtma kısmından sonra belli bir yerde kullanıp ondan sonra direkt repertuar çalışmaya geçiyoruz.
Evet. Evet. Yani aslında e, tabii şimdi atlet, vokal atlet deyince hani bu bir sadece kas gücüne dayalı bir şey değil aslında şarkı söylemek.
Hı hı.
Biraz da artistik bir performans. Ben o yüzden hep böyle hastalarıma şey diye anlatırım.
Kesinlikle. De- deli misin?
Artistik, artistik buz patenajına benziyor. Yani orada bir kas gücü var, koordinasyon var, denge var ama aynı zamanda bir, bir beceri de var. Ve e, bazen böyle öğrencilerle konuşurken e, ne kadar çalışmaları ve ne kadar odaklanmaları gerektiğini anlatmak için e, özellikle asistan doktor arkadaşlarıma e, sunum yaparken paylaşıyorum bunu.
Var.
Belki bu konuyla ilgili aklıma geldi, çağrışım yapmışken söyleyeyim. E, yani böyle konservatuvara başlamış veya e, çok daha erken yaşlarda konservatuvara hazırlanan öğrencilerim oluyor ve e, keman çalıyorlar veya işte bir piyano çalmayı öğreniyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani günde beş saat, altı saat, sekiz saat, on saat egzersiz yapıyorlar. Yani bir beceri, bir beceriyi kazanırken, bir enstrümanı çalmayı öğrenirken nasıl bu kadar böyle yoğun çalışmak gerekiyorsa, e aynısı sesinle bir şey yapmayı öğrenirken, hele de o şarkı yeniyse veya o, o tarz yeniyse senin için bir hani bir alana kapı açıyorsan yapmak zorundasın.
Mecburlar. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu kadar yoğun çalışmak zorundasın. Evet tabii ki hani sesin kullanımında hani bu her zaman şey anlamına gelmiyor. Her zaman işte sekiz saat şarkı söyleyin, sesiniz hani sınırsız, istediğiniz kadar yorulabilirsiniz değil yani. Yani sekiz saat pratik yapman gerekiyor. Bunun bir kısmı mırıldanma, bir kısmı nota okuma.
Hı hı.
Hani pek çok şey bunun içerisindedir.
Hı hı.
Eminim hani o apayrı geniş bir konu.
Şimdi insanlar günde sekiz saat pratik yapmak zorundasın ses konusunda diye anlamasınlar.
Sakın sakın, sakın sakın.
Öyle bir şey yok.
Yani yani o zaten hayır, isteseler de yapamazlar da. <laughs> Yani yaparlarsa da herhalde ararlar beni.
<laughs> Evet.
Sesim kısıldı diye.
<chuckles> Hocam ama siz böyle demiştiniz bana.
Ee, <laughs> sesim kısıldı bir bakın diyor. Ee, yok yani tabii ki sekiz saat aralıksız şarkı söylemek yani mümkün değil.
<laughs> Mümkün değil.
Ee, yani mümkünse de yapmayın. Hani bu, o, bunu hani bunu denemeye gerek yok.
Yapmayın.
Ee, yani ses hani ses teli çok ses teli çok küçük bir kas çünkü.
Günde bir saat okey. Şan için. Günde bir saat egzersiz yapmak.
Hani ses teli kası diyoruz ama aklımıza hemen biceps geliyor, işte böyle büyük kocaman kaslar geliyor. Yok. Yani bir parmak boğum büyüklüğünde, bir parmak kası kadar büyük bir kas.
Evet. Minnacık arkadaşlar, minnacık.
O yüzden de küçük kaslar büyük kaslara göre çok daha hızlı yorur, çok daha hızlı toparlar.
Hı hı.
Şey tarafı bu. Yani yorulması hızlı olur ama dinlenmesi de hızlı olur.
Evet, dinlenmesi ve iyileşmesi de hızlı oluyor.
O yüzden hani dinlenmelerle beraber gün içerisinde, o yüzden bir öğretmenin sekiz saat ders anlatabilmesi mümkün hale geliyor. Bence hiç sağlıklı değil.
Hı hı. Evet.
Ee, <laughs> yani imkanım olsa kaldırırım bunu.
Ya sen de, sen de veriyorsun biliyorum. Ee, zaman zaman onlara e, atölyeler düzenliyorsun.
Hı.
Akademisyenler ve öğretmenlere. O kadar zor ki işleri. Benim akademisyen de çok öğrencim var.
Çok.
Yani e, elimden geldiğince Hem nefes hem şan pratiği olarak destek olmaya çalışıyorum. Yani her gün yap bu egzersizleri. Sabah uyandığında yap ya da akşam eve geldiğinde yap, öyle uyu. Yani ertesi gün daha iyi hissedeceksin kendini. Mesela anaokulu öğretmeni bir öğrencim var. Aman tanrım. O kadar, eee, yorgun ki kız.
Anaokulu çok zor. Özellikle ilk yıllarında çok zor oluyor.
Evet.
Şeyi merak ediyorum. Eee, benim gözlemlediğim bir şey ama eee, belki sen de hastalarında veya daha doğrusu danışanlarında diyelim gözlemliyorsundur. Eee, diyelim ki akademisyen ama seninle beraber ses, şarkı çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Vokal koçluk alıyor senden. Onların eee, gün içerisindeki yorgunluklarında azalma oluyor mu? Onlar, sen bunu gözlemliyor musun onların hayatında?
Eğer düzenli ve sürekli uygularlarsa oluyor ama uygulayamazlarsa olmuyor.
Evet. Orada aslında e, hep hani bu analoji üzerinden gitmeyi seviyorum. Hani yüzmeyi veya başka bir sporu yapınca nasıl duruşunuz veya işte bir dayanıklılığınız artıyorsa aynısı şarkı söyleyip veya şarkı söylemekle ilgili pratiğinizi arttırıp egzersizler yaptığınız zaman da günlük hayattaki sesiniz için oluyor. Bazen bana hastalarım soruyor.
Kesinlikle oluyor.
Yani sesimi nasıl güzelleştireyim? Yani, yani ses öyle hani, hani benim nazarımda hani ben biraz da bu işin daha sağlık boyutunda olduğum için herkesin sesi bana güzel geliyor.
Hı hı.
Sağlıklıysa güzel geliyor.
Hı hı.
O sesi nasıl kullandığın, hani o sesi ne yapabildiğini belirlemeye başlıyor. O yüzden de şarkı söylemek, şarkı söylüyor olmak bence o anlamda çok büyük katkı sağlayan bir şey var. Sesin genel olarak gücüne, kullanım staminasına özellikle yani o dayanıklılığına çok katkı sağlıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Tabii bir de diğer taraftan da zaten sesinle oynayabilir hale geliyorsun.
Aynen öyle. Hı hı.
Hani o sesini daha iyi melodik olarak kullanabilir hale geliyorsun.
Evet, yani şöyle, eee, zaten teknik açıdan çok fazla şey söyledin. Çok da konuştuk yani ben de söyledim. Eee, şarkıcılığın bir de şöyle de bir boyutu var. Yani psikolojik bir boyutu da var.
Hmm, evet.
Şöyle, yani tamam, işte hüzünlendiğimiz zaman da bir şarkı dinliyoruz. İşte ah ah vah vah ağlıyoruz vesaire. Hani bir duygu boşaltımı. Eee, mutlu hissettiğimizde de şarkı söylüyoruz.
Evet.
Yani, eee, ya da kötü hissettiğin bir anda kendini iyi hissetmek için bir şarkı açıyorsun. Bir anda modun değişiyor, bir anda toparlıyorsun, iyi geliyor.
Evet.
Yani müziğin öyle bir hangi dilde olursa olsun anlamadığın dilde bir şarkı sö- dinlediğin zaman da dilini anlaman gerekmiyor. O melodi seni çok böyle up yukarı bir yere taşıyabiliyor. Yani müziğin öyle evrensel bir boyutu var.
İnanılmaz. Yani ben onu şeyde fark etmişim.
Tek yan etkisi mutluluk diyorum ben şarkı söylemek için öğrencilerime.
<laughs> Çok güzel. Şarkı söylemek için kısmına geleceğim.
Evet.
Bu arada dinlemek kısmıyla ilgili çok bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Ben bu kadar büyük etkisi olduğunu oğlum doğduğunda anladım. Yani onun o ilk aylarından itibaren dinlediği şarkıya göre, mesela uykusu olduğunda hareketli şarkı açtığında huzursuz oluyordu, huysuz oluyordu.
Hımm. Hı hı. Hımm.
Uykusu geldiğinde uyku şarkısı açtı.
A, ne acayip. Değil mi?
Yani şarkının, şarkının, evet şarkının yani ruhumuza bu kadar etki ediyor olması çok evrimsel bir şey yani.
Bir anda uykuya dalıyor filan minnoş minnoş.
Çok hani genetiğimizde olan bir şey. Ve o yüzden hani işte yabancı bir şarkı dinliyorsun, hani yabancı şarkı dinliyorsun. Yani melodik şarkılar var değil mi? Yani şey değil, hani akustik şarkılar diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, akustik gerçi doğru ifade olmuyor galiba yani. Ee, sadece hani işte sözsüz şarkılar. Akustik ne demek?
Enstrümantal.
Evet, doğru. Enstrümantal şarkıları. Enstrümantal bir şarkı nasıl hani etki edebilir. Tamam hani sözleri şu bu yok ama enstrümantal şarkı yani resmen böyle o beyninin kıvrımlarının arasında dolaşıyor yani. Onun verdiği hissi, şarkıcının verdiği hissi alıyorsun bir şekilde sende bir şeyler çağrıştırıyor.
Evet. Evet. O melodi, kullanılan enstrümanın çeşitliliği hepsi etkiliyor.
İnanılmaz. Şarkı söylemenin iyi geldiğini ben üniversite yıllarında fark etmiştim. Ee, korodaydım evet.
Korodaydın değil mi sen? Hatırlıyorum.
Bir arkadaşım dedi ki ya Necati dedi ben Türk Sanat Müziği Korosu'na gidiyorum ama erkek sayısı eksikmiş. Sen de gelsene dedi. Biliyorsun hep er- eksiktir erkek sayısı. Hele sanat müziği korosunda.
Tabii canım. Erkek sayısı her yerde eksik.
<laughs>
<laughs> Kadınlar her konuda daha aktif. Erkekler biraz daha katılımcı olun ne olur.
Bence de. Bence de. Evet. Ee, işte konser var işte öncesinde birazcık pratik yapacağız ondan sonra çıkacağız.
Hı hı.
Sadece, sadece sahnede olsun yeter demişlerdi.
Peki bir şey soracağım. Eee, ara, araya giriyorum.
Rica ederim.
Eee, sen daha önce şarkı söylüyor muydun ya da böyle bir yeteneğinin olduğunun farkında mıydın?
Hayır. Ha, hiç.
A! Çok enteresan.
Hiç böyle bir yeteneğimin olduğunu farkında değilim.
E, tamam dinliyorum.
Yani aslında orada ihtiyaç olan şey şey değil.
Hı.
Hani zaten sesim değil. Söylüyordum yarım kaldı.
Hı hı.
Ee, Orada ihtiyaç olan şey benim sahnede görünmem. Hani erkek görünsün.
Hı hı.
Hani sadece kızlar, evet yani kızlar korosu olmasın diye aslında varız orada.
Ha, ağzını oynatsın yeter. <laughs> Anladım.
Neyse. Sonra ve Hacettepe'nin kırkıncı yıl konseri olacak.
O!
Yani tabii ne kadar büyük bir şans. Avni Anıl'ın da kırkıncı yılı.
Hı hı. A, ne hoş.
Avni Anıl kırkıncı yıl konseri de beraberinde yapıldı.
Ne tatlı bir tesadüf.
Avni Anıl geldi eşiyle beraber böyle el ele tutuşa tutuşa.
Hımm. Sen de o sahnedesin.
O, ben de o sahnedeyim.
A, çok tatlı.
Bizim provaya geldi öncesinde beraber bir şeyler söyledik. Çok çok güzeldi yani inanılmaz bir deneyimdi. Sonrasında ben çok sevdim o işi. Ve yani ikinci, üçüncü, yani kaç yıl ya?
Hı.
Ben dört yıl, beş yıl
Ben seni niye hiç şarkı söylerken duymadım?
bilmiyorum. Ya utananlığımdandır.
A, a!
Daha fazla çalışmamız gerekiyor büyük ihtimalle seninle. <laughs> Ee, şöyle, şöyle e, e, yanaklarım kızardı.
<laughs>
Bilmiyorum ekrandan belli oluyor mu?
<laughs> Utandı burada ya.
<laughs> E, şarkı söylerken özellikle sahnede olma kısmında değil.
<laughs>
Sahnede olmak apayrı bir kısım.
Hı.
Sahnede olmayı seviyorum. Hani onunla ilgili ayrı bir, bir başka bir, çok uzattık konuşuruz başka bir yer ama şarkı söylemek için provalarda böyle büyük bir şeyimiz vardı.
Hı hı. Hı.
Saz ekibimiz vardı. Hepsi T R T'dendi yani.
Hı.
Biz biz şarkı, biz ekip yani e, koristler yirmi, aynen öyle.
Hıı. O, süper. Ankara tedrisatı da iyidir yalnız.
yirmi kişiydik ama ya on kişi müzisyen vardı.
Sağlamdır müzisyenler.
Hepsi T R T'nin müzisyenleri.
Hı.
İnanılmaz geçiyordu.
Hı hı.
E, ve şarkı söylemek çok iyi geliyordu. Yani söylediğimiz şarkının içeriğinden bağımsız.
Gelmez mi? Mis. Hı hı.
Bu zaten bilimsel olarak gösterilmiş orada.
Tabii.
Şarkı söylerken kullandığımız sinir, aktive olan sinir vagus ve şarkı söylemenin içeriğinden bağımsız şarkı söylemek polivagal teori diye bir teori var.
Aynen öyle. Hı hı. Evet. Evet. Ah, o vagus, ah her şeye yani inanılmaz.
Ee, vagus üzerinden
Yani nefesle de çok etkileyebiliyorsun vagusu.
parasempatik bir etkisi var ve hani mutlu değil belki ama daha huzurlu, daha iyi hissettiriyor.
Hı hı. Evet.
Ee, yani o yüzden bol bol şarkı söylemek lazım.
Evet, kesinlikle.
Galiba videoyu bitirmemiz lazım. Artık editleyecek arkadaşlar yoksa aramız <laughs> bozulacak.
<chuckles> Çok mu uzattık?
Ama ama Ee, çok yakın zamanda öğrendiğim bir şey söyleyeyim. Bence bilmiyorsan seni de şaşırtacak. Ee, şarkı kelimesinin kökenini biliyor musun? Biliyorsun olabilirsin gerçi yakın zamanda e, doktora sınavına girdin, o yüzden biliyor olabilirsin. Biliyor musun şarkı kelimesinin kökenini?
Söyle bakayım, hatırlayayım.
Şarkı kelimesi aslında Türkçe bir kelime, öz Türkçe bir kelime.
Hı.
Ve çağırgıdan geliyor.
Hı.
Çağırmaktan geliyor.
Hı. Evet, şarkı çağırmak.
İşte hani Türkiye, Türkiye'de işte hani, e, hani bir türkü çığırmak dediğimiz şey de aslında oradan kaynaklanıyor.
Evet. Türkü çığırmak. Evet. Hı hı.
Ve şarkı aslında bir şey, bir şeyi, birini çağırmakla aynı kelimede. Bana çok hani öğren, duyduğumda çok ilginç gelmiş.
A, çok acayip.
Yani aslında evet.
İşte bak işin duygusal bir boyutu da var aynen. Yani sadece teknik değil.
Evet.
Yani o zaman son olarak şöyle bir şey söyleyeyim, eee, bu konuyla ilgili. Öyle kapatalım bu konuyu. Emm, solistlik, şarkıcılık sadece teknikle yapılan bir şey değil, aynı zamanda inanılmaz duygu gerektiriyor. Yani, eee, çok iyi teknikle şarkı söyleyen bir şarkıcı olabilirsin ama, eee, söylediğin şeyi hissetmiyorsan o karşı tarafa geçmiyor ve insanlar bunu anlıyorlar.
Kesinlikle.
Yani o böyle şey gibi, hmm, teknik ve duygu böyle bir elmanın iki yarısı gibi. Yani biri olmadan birinin olmasının bence hiçbir anlamı yok.
Tırnak içinde kötü sesler var. Yani ben kötü ses deyince tabii sağlıksız sesleri ka- kastediyorum. Yani ben kulağımı tırmalayan bir ses olduğunu orada duyuyorum kişinin sesinde.
Hı hı.
Ama o kadar içten söylüyor ki, o kadar keyifli söylüyor ki etkiliyor. Yani sesin sağlıklı olması evet tabii ki bir ihtiyaç yani o yüzden buradayız ama e, duyguyla söylemek büyük ihtimalle sesin sağlıklı olmasından daha önemli.
Aynen öyle. Hı hı.
Üzgünüm hani bunu söylediğim için ama duyguyla söylemek büyük ihtimalle teknikten bile önemli yani.
Eskiden o, eskiden buna katılmazdım.
Dinleyici olarak bunu söylüyorum. Dinleyici olarak bunu söylüyorum.
Ee, ama artık oraya geçtim. Yani yaş ilerledikçe ben de daha oradayım. Hani daha böyle, yani yanlış anlaşılmak istemiyorum ben de aynen. Hani daha böyle bir idealistim. Hayır, tertemiz olmak zorunda ve doğru entonasyonla söylemek zorunda. Hayır, öyle bir şey yok aslında.
Bazen aslında bozuk entonasyon bir tat katıyor yani.
Evet, çok tatlı bir yere gidiyor.
En yakın zamanda e, şu e, şeyin e, Sertab Erener'in saygısındaki e, o seçilen e, Şa, neydi ismi?
Hmm. Evet.
Şahika diye isim geliyor ama değil. Neyse. E, o mesela onun şeyinde, artikülasyonunda, şeyinde hani entonasyonunda problem var. Şarkıyı aslında olduğundan farklı söylüyor.
Hı hı hı.
Bazı kelimeleri diksiyon olarak doğru kullanmıyor ama çok yakışıyor.
Evet. Gelmedi kızın adı aklıma benim de. Üzgünüm. Evet.
Çok özür dileriz dinliyorsan.
<chuckles>
Ama çok yakışıyor. Yani onun o hani harflerin arasındaki vurgulama şekli, yani kendisine has olan o vurgulama şekli.
Kesinlikle. Hı hı.
Belki içerisinde birazcık şey var. Birazcık hani yöresel ağzın etkileri var.
Hı hı. Hı hı.
Pek çok şeyin etkisi var orada belli ki. Ama inanılmaz. Ve ne yazık ki, ne yazık ki diyorum yine ama e, kendi kendine söylediği o daha içten söylediği şarkı kaydı sahnedeki kaydından çok daha iyi bence.
Çok acayip. Hı.
E, tabii ama orada şey de var tabii, performans anksiyetesi, evet, performans anksiyetesi diyemedim.
Ben onu çok daha sevdim. Sahnede olmanın çünkü bir coşkusu, mutluluğu da vardı.
<chuckles> Bir de şey, aynen heyecan da var bir, yani orada yüzlerce kişinin önünde olmanın verdiği heyecan da var.
Tabii ki ya, inanılmaz.
O performansın büyük bir yüzdesini, evet, yüzlerce değil binlerce diyelim o zaman.
Bir düşünsene Volkswagen Arena'dasın yani orada hani şey ya şöyle bir gösterseler zaten kalbin çırpmaya başlar ya.
<laughs> Aynen öyle. Titrersin yani.
Ya bu, ya çok keyifli bir sesi var ya bu arada, onu tekrar dinlemeyi sabırsızlıkla bekleniyorum hani başka şarkılar söylerken. Çok teşekkürler valla.
Buraya altyazı geçeriz.
Şey, çok keyifli bir sohbetti.
Ben çok teşekkür ederim.
Ya iyi ki geldin. Bu kadar keyifli sohbet edeceğimizi bilseydim hiç hani daha önce <laughs> bu bahaneyle bir araya gelip.
Benim için de öyleydi. Yine yaparız. <chuckles> Daha konuşulacak bir sürü şey var.
Teşekkürler. Aynen bence de sohbetti.
Devamı gelir.
O söz aldık.
<chuckles>
Söz aldık. Duyduğunuz gibi. Görüşürüz. Teşekkürler. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederiz. Biz çok eğlendik. Dinlemediyseniz de siz kaybettiniz.
Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz.